Evet.
E, Almanya bunu aslında ilk kez yapmıyor. Daha önce de yaptılar. Bu Almanya'nın küstahlığını da gerçekten anlamak e, ne mümkün.
Ne kadar küstahça bir hareket değil mi?
Yani bu daha önce de yaptılar. Dedik ya işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yaptılar.
Ne kadar küstahça.
E, şimdi on beş Temmuz'un sembol isimlerinden, o gecenin kahramanlarından Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın konuşmasına izin vermediler. Oradaki belediye başkanı vay efendim otopark yetersiz diye böyle tabii sudan bir bahaneyle e, iptal etti.
Katılım beklenilenin üstünde olmuş, otopark yetersiz gelmiş vesaire vesaire.
Biz şimdi o krize geleceğiz. Adalet Bakanı'nın açıklamalarını da sıcağı sıcağına vereceğiz ama evet. Öncesinde bir on beş Temmuz gecesini hatırlayalım.
Çok
Evet.
Mecliste e, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ nasıl kahramanlaşmıştı?
önemliydi bu, çok.
Gerçekten alkışı hak etti. Bütün partilerde o gece, bütün partilerin yani orada olan vekiller, yöneticiler hepsi ayakta alkışladılar.
O krizi mükemmel yönetti.
E, ama ya orada o cesareti göstermek gerekiyordu
Mükemmel.
Cesaret,
ve
Evet.
cesaret.
gösteren isim oldu. Şimdi o geceye dönelim, hatırlayalım, sonrasında devam edeceğiz Almanya kriziyle.
Sayın Başkanım, meclisi, meclisi burada dur. Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Bu millet bunlardan meclis korktu der. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir. Efendim gitmek isteyen gitsin başkanım. Gitmek isteyen gitsin. Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız. Meclise vuran uçak düşürüldü. Uçak şu anda düşürüldü. Düşürüldü.
Yani müthiş bir görüntü, bir film sahnesinden alınmış gibi değil mi?
Sinirim bozuldu.
Yani olur ya böyle kahramanlık hikayelerinin anlatıldığı filmler. İşte orada biri çıkar ve bütün kitleyi etkiler değil mi?
Çok fena.
Binlerce insanı, savaş öyle kazanılır.
Yine ne yazık ki o geceye gittik.
O günde öyle olmuş.
Evet, e, çok çok başka bir yürek. İşte başka bir yürek. Onu görünce insan tabii umut ışığı tekrar doğuyor insanın yüreğine.
Resmen kamçılamış.
Ömür bir de ya Ömür bir de şunu söyleyeyim. Ee, bazen şimdi şu son zamanlarda bana da çok böyle mesajlar geliyor. Diyor ki ya Nihat abi işte tamam başkanlık sistemi Recep Tayyip Erdoğan geldi, ondan sonrası ne olacak? Ya yeni bir lider gelir mi? Ya işte alın size lider ya. Ya bu milletin lideri biter mi? Amerika dediğiniz milletin Kaç yıllık geleneği var, geçmişi var ya.
Geçmişi.
Bakıyorsun tarihlerinde bütün kahramanlık destanlarını He-Man'ler, Süpermen'ler, Red Kit'ler, Texas'lar, Tom Mix'ler üzerine kurmuş. Bunlarla kahramanlık e, empoze etmiş dünyaya. Sizde kahramanlar biter mi? Bir Ömer Halis Demirler, bir Fethi Sekinler, bir Bekir Bozdağlar. Görüyorsunuz işte. Bomba atılıyor yukarıdan, bomba. Belki orada terk etmiş olsalardı meclisi, meclisi millet de evine gidecekti, sokakları terk edecekti, biliyor musun Ömür?
Tabii tabii tetikliyor.
Bir, bir milletin bir kahramanlık destanı yazan Bekir Bozdağ, Allah senden razı olsun. Allah senin her iki cihanda, biz senden razıyız. Rabbil Alemin de her iki cihanda senden razı olsun.
Amin.
Şu görüntüler yüz yıl sonra, yüz elli yıl sonra, iki yüz yıl sonra dahi bunlar tarih kitaplarında büyük bir kahramanlık destanı olarak Atatürk'ün Gazi Meclisi bombalanırken meclisi terk etmeyen yürekli kahramanlar olarak yerlerini alacaklardır.
Amin.
Sayın Bekir Bozdağ ve oradaki bütün milletvekillerden Allah razı olsun.
Evet, orada o gece
Millet adına kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz.
evet, burada gözyaşlarınızı tutamadınız siz de. Bir kez daha izlediniz ki Temmuz.
Yok. Tutamıyorum ve her izlediğimde böyle. Bak izleyicilerimiz de her izlediğinde gözyaşlarına tutul, e, boğuluyorlar.
Şunu bir daha versene Ömür ya.
Giden gitsin biz burada öleceğiz
Evet, bu kahramanlık destanı
Baştan bir daha.
dedi ya.
Hı?
yazılmış orada birkaç dakika içinde.
Giden gitsin.
Bir kez daha o zaman izleyelim.
Evet.
Sonrasında da Almanya'da işte on beş Temmuz'un kahraman ismi Adalet Bakanı Bekir Bozdağ nasıl bir terbiyesizlik yapıldığını ekrana taşıyacağız.
Lütfen ya.
Sizin de yorumlarınız çok önemli. Lütfen bize yazın değerli izleyenler. Evet, on beş Temmuz'daki kahramanlık destanı bir kez daha ekrana geliyor.
Sayın Başkanım, meclisi, meclisi burada dursun. Giden gitsin. Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Bu millet bunlardan meclis korktu der. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir. Efendim gitmek isteyen gitsin başkanım. Gitmek isteyen gitsin. Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız. Meclise vuran uçak düşürüldü. Uçak şu anda düşmüştür. Düşürülmüştür.
İşte Almanya'nın Almanya'nın da böyle yürekli, böyle cesur bir liderden, böyle cesur bir bakandan, böyle cesur bir insana korkması gayet normal.
Evet, müthiş görüntüler.
Değil mi?
Biz izlerken korkuyoruz.
Değil mi?
İzlerken korkuyoruz. Ömür, kafanda bombalar atılıyor, bombalar.
Hmm.
Bombalar atılıyor, şaka değil ya. Bombalar atılırken ki orada bazı vekiller demek ki gitmek istiyorlar. Bak o ses de Sayın Bekir Bozdağ'ın. Oradaki o ses, o oradaki o Sayın Başkan, Meclis Başkanı'na söylüyor.
Gitmek isteyen gitsin diyor.
Gitmek isteyen gitsin, biz buradayız diyen ses de Sayın Bekir Bozdağ'ın sesi. Allah ondan razı olsun. Sayın Bakanım, hürmetlerimi iletiyorum. Almanya'nın bu yaptığı da yanına bırakılmamalı.
Evet.
Bırakılmamalı.
Şimdi e, Alişan da izliyormuş rejide. O da göz yaşlarına hakim olamamış rejide.
Evet.
Onu demin e, kulağıma söylediler. E, şimdi e, şöyle yapacağız.
Evet, sağ olsun.
E, önce Adalet Bakanı Bekir Bozdağ o iğrenç olayı nasıl yaşadıklarını anlatacak.
Evet.
Tamam mı? Onu izleyelim.
Ardından da Alişan gelsin artık, ömrümüzü yedi ya.
Alişan, gel Alişan geldi.
O da sever Sayın Bakanımızı.
Rejiden bizi izliyor. Reji yapıyor şu an Alişan.
Gelsin reji de mi?
E, tamam. <laughs>
İzleyicilerimiz gözyaşlarını tutamıyor.
Evet.
Süper.
on beş Temmuz'u unutturmadığınız için sizlere minnettarız diyor. Asla unutmayacağız, unutturmayacağız da zaten. Ee, burada izlerken bile ne hale geldik, o geceki hallerini düşünemiyorum.
Evet.
Ben, ben kısa...
Gururla, onurla izledik.
Bir olaya girelim. Alişan da bekliyor bizi.
Tabii lütfen.
Hemen Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Almanya'da nasıl izin vermediler konuşmasına ekrana gelsin bakalım.
Tamam.
Bircan hemen e, alalım yorumlarını.
Değerli Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ yapılan bu terbiyesizlik bütün Türk milletine yapılmış Bravo. Terbiyesizliktir. Bütün Türk milleti adına Almanya'ya özüre çağırıyorum, özüre davet ediyorum. Yapılan bu terbiyesizliğin insan haklarıyla, eşitlikle, demokrasiyle uzaktan yakından alakası yoktur. Ve sen bunu kıymetli Adalet Bakanı'na yapıyorsun. Biliyorsun sonrasında da Adalet Bakanımız e, Alman meslektaşıyla evet. görüşecekti. O da e, erteledi saat altıdaki görüşmeyi. Ben de onu erteliyorum o zaman dedi. Çünkü böyle bir durum var ama saat dokuzda sonra görüşecekler mi görüşecekler mi bilmiyorum.
Tabii Nihat Zeybekçi bu arada Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'ye de izin vermiyorlar e, o toplantıda ve
Aynı şey onun da başına geldi.
Şimdi Ömürcüm bak.
Ankara Büyükelçisi Almanya'nın Martin Erdmann dün akşam Dışişleri
Ömürcüm bir...
Ta, derhal çağrıldı.
Bakanlığı'na çağrılıyor e, ve e, ciddi şekilde uyarılıyor.
Derhal.
Yani şunu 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 söyleyeyim bak.
Nota veriliyor Almanya'ya.
Şunu milletimiz hala uyansın. on beş Temmuz Savaşı devam ediyor. Farklı koşullarda devam ediyor. Diplomasi olarak devam ediyor. Politik olarak devam ediyor. Sevgili Ömür, milletimiz uyanık olsun. Algılarınızı açık tutun. Bu Almanya FETÖ'cülere, P K K'cılara, DAEŞ'e, herkese sahip çıkan bu Almanya, bu Batı. Almanya hayır diyor. Can Dündar denen FETÖ'cü alçak hayır diyor. Bütün FETÖ'cüler hayır diyor. Ya senin meşru bakanını ise konuşturmuyor. Adeta bir terörist muamelesi yapıyor Almanya. Batı, Amerika, İsrail, bunların hepsi böyle. Şimdi benim milletim karar verecek. Yani hayır diyor Almanya. Ya yani şimdi bütün terör örgütleri hepsi hayırda hayır vardır diyor. Ya bunlar sizin hayrınızı düşünür mü?
Bu Batısı, İsrail'i, Amerika'sı, FETÖ'sü, P K K'sı, D H K P C'si, DAEŞ'i senin hayrını düşünür mü? Neymiş efendim? Evetçiler er, e, Sayın Erdoğan ve Devlet Bahçeli. Bunlar ise vatanı batırmaya, bunlar da vatanı kurtarmaya mı çalışıyor? Milletimiz uyanık olsun bakın. Çanakkale'de kazandık, Lozan'da kaybettik. on beş Temmuz'da kazanıp on altı Nisan'da kaybetmeyin. Bakın kaybetmeyin, algınızı açık tutun. Bu yüzden evetin çıkması çok önemli. Yok o öyleymiş, böyleymiş, Erdoğan öncesi, Erdoğan sonrası bilmem ne, bu işleri bırakın. Bu alçaklar istemiyorsa hiçbir zaman istemediler bu ülkenin büyümesini, bağımsızlığını, bizi diz çökmek istiyorlar. Allah aşkına bu kutlu yürüyüşte evet diyerek bu işi taçlandıralım.
Evet, e, şu an o kriz devam ediyor. Bakalım nereye varacak? E, takip ediyoruz.
Ee, şey Büyükelçi çağrıldı e, yanlarına, bu işin skandal olduğunu ve asla kabul edilebilir bir e, iş olmadığını söylediler. Büyük bir saygısızlık. Bakalım Almanya'dan ne gelecek? Biz özür bekliyoruz. Sevgili Bekir Bozdağ, çok saygı değer Bekir Bozdağ, e, bu millet arkanızda yapılan saygısızlık millete yapılmıştır ve on beş Temmuz'daki hareketinizden dolayı tekrar yürekten, gönülden masa arkadaşlarımla beraber sizleri
Tebrik ediyoruz, evet.
Tabii e, yani bahsettiğin gibi yıllar sonra
alkışlıyoruz.
Alişan Bey.
e, yıllar sonra belki de mecliste Ankara'da heykeli dikilecek bir isim.
Tabii canım ya.
Sen film diyorsun, kahramanlık filmi işte, orada oyuncu da yok yani.
Yok.
Alsınlar film çeksinler. Bu yüzden de
Uyandırayım, kimse de oynamıyor.